Arkadaşlar size çok güzel bir duyuru yapacağım. Steam'de arkadaşlar Steam'da P U B G ücretsiz oldu arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Arkadaşlar çok sevinçli olacaksınız. Arkadaşlar nasıl oldu bilmiyorum ama P U B G ücretsiz yapmışlar. Hemen ben size göstereyim arkadaşlar. Buraya P U B G yazalım bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tıklayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun ücretsiz oldu. Ben zaten önceden satın almıştım oyunu. Gördüğünüz gibi ücretsiz olmuş oyun arkadaşlar. Çok güzel yani, bakın böyle resimleri var. Oyun ücretsiz oldu. Nasıl oldu bilmiyorum ama oyunu ücretsiz yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel ya bu oyun. Ben hep oynuyorum arkadaşlar. Bakar mısınız, ücretsiz olmuş. Sizler de indirip oynayabilirsiniz. Aşağı linkini bırakacağım. Şuradan gördüğünüz gibi zaten ben almıştım eskiden bu oyunu. Ta ne zamanlar mı almıştım? Öyle bir şey. Yani arkadaşlar ben bu oyunu satın aldım. Gördüğünüz gibi böyle bir şeyler geliyor siz indirdiğinizde. Gördüğünüz gibi oyun tamamen ücretsiz olmuş. Tamamen ücretsiz. Size haber vereyim dedim arkadaşlar ben. Ne olur ne olmaz size haber vereyim dedim. Arkadaşlar sizler de indirip oynayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay.